Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Salat, ashab Resulullah. Meded ya Şeyh Destur ve Şeyh Bakır Azza Şeyh Muhammed Al-Hakkani. Meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Yudullallah men yeşâ ve yehdi men yeşâ. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle istediğini hidayete eriştirir, istediğini ona nasip etmez, nasip olmaz onda. Allah Azze ve Celle'nin lütfu, keremi, hikmetleri sonsuzdur, sırları sonsuzdur. Ve mâ utitu minel ilmi illâ kalîlâ. İlimden çok az size nasip oldu diyor. Size verdim Allah Azze ve Celle. Bu ilimler sonsuz deryalardır. Allah Azze ve Celle'nin insanlar bu iki üç tane bir şey yapıyorlar. Zannediyorlar ki bizden daha akıllısı, bizden daha bilgili insan yok, bir şey yok. Var. Allah Azze ve Celle'nin ilmi hudutsuzdur, sınırsızdır. Onun için hidayet en mühim şey, hidayette olan insan. Ötekiler kendilerini yüksek görüp de ve Allah tanımayız, din bilmeyiz diyenlere kıymet vermemiştir Allah Azze ve Celle. Kim olursa olsun, bütün dünya onun elinde olsun, onun kıymeti beş para etmez. Onun için Allah hidayet vermiş olan insan büyük bir nimettedir. Büyük bir e, güzel, e, büyük bir hediyesidir Allah'ın hidayet, hediyedir. Allah'ın hediyesidir insanlara, hidayete ermiş olan insanlara ondan daha büyük bir şey olamaz. Dediğimiz gibi Allah'ın hikmetine akıl ermez. Allah'ın işlerine akıl ermez. Bazı insanlar atıp tutarlar, meczup olanlar başka meczup istediğini konuşur. Ama kendini akıllı zannedip de ondan sonra insanlara şey, yok şöyledir, yok böyledir, Allah Azze ve Celle böyle yapar, şöyle yapar diye kendi kafasına göre söyleyenler, onların Faydası yok. Zararı var, faydası yok. Allah muhafaza etsin. Mühim olan hidayette olan insan Allah'a şükretsin ki bu Allah'ın lütfu keremine erişmiş, onun merhametine nail olmuş. O en büyük şeydir. Allah'a şükretmek lazım. Allah sabit kadem kılsın hepimiz inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.